Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar ben bugün Dof Robotik'te %80 sattım. Artık ekmek parası ne gelirse %20'lik kaldı. Şimdi neden anlatıyorum? Benim güvenim kalmadı hisseye. Şimdi şu şekilde şu güncel olmayan AKD hala güncellenmemiş. En son bunu atmışlar. Benim dün gösterdiğimle aynı. Bu da bugünkü AKD arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. ALB'nin arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 15 kademeli takasta lotu yok. Virman Gedik burada yok. Virman Ünlü'nün lotu ne kadar kalmıştı en son? 43.000. 43.000 lotu olan adamın 404.000 lot satamaz. Virman Halk Bankası'nın ne kadar lotu kalmış hemen bakalım. Güncel bu 566.000 lotu var. Info'nun kaçtı? Info'nun da 1.1 MN lotu kaldı. Bu kadar arkadaşlar. Ben bu 3 şirk yani burada Virman, Virman, Virman gördüğüm için sattım gitti arkadaşlar. Yani pazartesi günde artı olursa artık şükredeceğim. Kalan %20'yi de o zaman veririm gider yani. BOFA'nın alışlarının gerçek olduğunu tamamen düşünmüyorum. Vakıf 306.000 lotu vardı. Ne kadar varmış? 4.9. 4.9. Şunu hemen hesaplayayım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben zaten bunu satmazdım normalde. Bakın BOFA, Vakıf, yani şunlardan şu ilk 3 kurum var ya, bakın ben bunu niye sattım? Alış, vakıf eğer yatırım fonu, emeklilik veya vakıf burada tahtacı 1, 2, 3, 3 kurumda güzel alış olsaydı ben bunu satmazdım. Yani yatırım fonu, emeklilik ve vakıftan güzel alış gelirse bu ise tavan olmaya devam eder. Ama vakıf bugün sadece ne kadar almış? 306.000 lot almış görmüş olduğunuz gibi. Yani bu ilk 3 kurumun güzel alış gerçekleştirmesi gerekiyor ki haftaya kağıt tavan seviyesini devam etsin. Pazartesi günü AKD geldiği zaman arkadaşlar anlayacağız. Ben BOFA'nın %98, %90'dan daha fazla bu alışın gerçek olmadığını düşünüyorum. Haberiniz olsun. Yani bugün tavan oldu diye sevinenler boşa sevinmesin. Tavan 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 diye yazıp duruyorlar. Satan adamlara falan kızıyorlar. Ben Telegram grubundaki yazıların hepsini okudum. Burada satan adam, satmayı düşünen adam kesinlikle haklı. Hiç kimse kimseye niye sattın diye kızamaz bu kağıtta. Satan adam sonuna kadar haklı satmakta.
Ben burada virmanları gösterdim ve bu başlığa net yazacağım yani. Dof, bu başlığın, bu videonun başlığı Dof Robotik Virman. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Dof Robotik Virman videosunu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.